Arkadaşlar yeni faset kesim makinamız işte görmüş olduğunuz gibi YouTube kanalımdan çok ayrıntılı şekilde izleyebilirsiniz. Evet, şu anda çalışır vaziyette. Evet. Şurası beyni, şarteli ve şu da, evet, şöyle bir daha gösterelim çalışma şeklini. Evet, şurası da işte bu makinede işlenen taşlar. Evet, şu taraf kabaşon, şunlar da faset kesim arkadaşlar. Evet, bu makinenin yaptığı işler bunlar. Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamda dikdörtgen şeklinde yine harika bir görüntü çıktı ortaya. Evet, görmüş olduğunuz taş ülkemizin taşı. Evet, bugünkü kesimlerimin bir de üçü bir arada çektim. Üç tanesinin aynı anda görüntüsü.
Kare kesim, dikdörtgen kesim ve yuvarlak faset kesim. Taşlarımız goşenit taşı arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü yaptığım ikinci kesim, bu da dikdörtgen. Yine taşımız goşenit taşı. Yine harika bir kesim. Evet, güvenlik amaçlı evde kalıyoruz artık. İnşallah grip en kısa zamanda kontrol altına alınır. Ben de bu arada kesimlere devam ediyorum. Evet, yine harika bir görüntü çıktı ortaya. Evet arkadaşlar, bugünkü yaptığım üçüncü kesimimizde faset kesim. Yine taşımız goşenit taşı. Yine harika bir görüntü çıktı ortaya.
Evet arkadaşlar, bugünkü kesimimi izliyorsunuz. Kare kesim yaptım. Taşımız goşenit taşı. Çok harika bir görüntü çıktı ortaya. Evet. Grip nedeniyle evdeyiz. Tedbir amaçlı dışarı çıkmıyoruz. Bugün bir kesim yapayım dedim. Şimdi yaptığım kesimlerden ilkinki bu. Bir tane dikdörtgen kesimim var. Bir tane de pırlanta kesim var. Faset kesim. Arkadaşlar bugün e, Seferihisar'dayız. Değerli başkanımız İsmail Yetişkin Başkanımızın huzuruna geldik.
Hoş geldiniz.
Makamındayız.
Hoş geldiniz.
E, Coşkun abimiz de sağ olsun. E, buradayız bugün. E, işte e, taşla ilgili Türkiye'de güzel şeyler olacak dedik. İzmir'den başlayacağız dedik. E, Sayın Başkanımız da taşlara çok meraklı. E, işte Halk Eğitim Merkezi'nde de taşlarla ilgili faset eğitimi, faset kursu, bu anlamda buradan dedi bir çalışma yapabiliriz diye böyle bir proje E, başlangıcı yapacağız.
Evet.
E, sağ olsun e, ve e, en yakın zamanda da başkanımızla biz arazi gezimiz olacak.
Hayırlı olsun. Muhakkak.
E, e, kendisine desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve bizi izlemeye devam edin. Türkiye'de çok güzel şeyler olmaya devam edecek. Arkadaşlar bugün e, Türkiye'nin çok değerli, en değerli hocasının yanına geldik. Gemoloji uzmanı Sayın e, Murat Hatipoğlu, Profesör Doktor hocamızı ziyaret ettik. İzmir'de çok güzel şeyler olacak. Evet, İzmir'den e, başlayacağız atılımlara, taşlarla ilgili. E, faset kursuna başlayacağız. Değişik kurslarımız var. Bu anlamda hocamızın desteğine ihtiyacımız vardı. O da bizi geri çevirmedi. Şimdi hocama bırakıyorum ben. Şey.
Evet, yani hakikaten e, Hurşit Kocagülle e, bu taş hobiciliğinde e, kısa zamanda çok ileri gidebilen örnek insanlardan biri oldu. Bizim de gayemiz o. Biz akademisyenlerin Türkiye'yi dolaşıp yeni sahalar ve yeni taşlar bulma imkanlarımız oldukça kısıtlı. Oysa ki Hurşit gibi veya diğer bu türe işlere gönül saran insanların gerek hafta sonu gerek hafta içi zamanlarına göre ülkemizin değişik yerlerinde halktan insanlarla birleşerek yeni sahalar, yeni taşlar bulmaları bu bakımdan çok önemliydi. Biz de bunlara destek veriyoruz. Ama sadece ham taşın bulunması yeterli değil. Bunun ne yapılması lazım? Mutlaka ekonomiye kazandırılması için faset kesilmesi lazım. İşte Hurşit faset kesiminde de yeteneğini gösterdi. Kendisi çok iyi bir... Ee... Şimdi örnek verelim. Bu ülkemizde Malatya bölgesinde çıkartılan bir yakut. Şimdi gayet güzel. Ama bu haliyle sıradan bir insan veya bir ticaret erbabı için hiçbir anlam ifade etmez. İşte şimdi bu taşın mutlaka şöyle bir faset kesime getirilmesi lazım. Bakın bu faset kesimciliğinde Hurşit gerçekten bu konuda çok ilerledi. Ve güzel bir makineyi de yaptılar, makineyi de kestiler. Bu tamamen yetenek. Ama şunu öğrettiler. Yani halktan bir insan eğer buna gönül vermişse bu makineyi yapabilir veya yapılanı alaraktan kendi yeteneğini geliştirebilir. Önümüzdeki hafta İzmir'de güzel bir faset işleme kursu başlatılıyor. Ve bu kursun hocaları Sedat ve Hurşit Kocagülle kardeşler. Bunlar kendi kazandıkları tecrübeleri en ince noktasına kadar kursiyerlere anlatacaklar. Biz de akademik olarak bu kursu e, destekliyoruz ve buna gelecek insanların ileride daha iyi noktaya gelebilmeleri için her türlü bilimsel desteği vereceğiz. O yüzden size başarılar ve yeni umutlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Şimdi videolarımda arkadaşlar hep soruyorlar işte nasıl paraya çeviririz, nasıl para kazanırız, işte para ediyor mu bu taşlar? İşte hocamızın anlattığı gibi arkadaşlar bu işleri de e, yani bir meslek edinmek istiyorsanız, İşte para kazanmak istiyorsanız becerikli olanlar makine alacaklar. Faset kesim, kaboşon kesim. Biz bunun kursunu vereceğiz. Ee, ve ilgili olan, bu işe gönül veren insanlara yardımcı olacağız. Yani burada kursun da ne zaman başlayacağını size bildireceğiz. Gelmek isteyenler buyursun gelsin.
Ben de şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet.
Gerçekten faset kesimini öğrenirseniz bu bir yetidir ve bu yetiyle kendi bulduğunuz taşları veya eşinizin dostunuzun taşlarını çok güzel işleyerek mücevher haline getirebilirsiniz. Mutlaka katılmanızı tavsiye ederim.
Ha bir de hocam şu var. Yani e, bu iş yapmak için ayrıyetten bir dükkan tutmalarını, bir iş yeri tutmalarına da gerek yok. Makineyi alıp evine bıraktıklarında, kurduklarında makinenin sesi zaten bir çamaşır makinesi de ses çıkarmıyor.
Evet, makine sessiz, komşulara da rahatsızlık vermiyor.
He, evet. Komşular da hatta eşler birbirine de öğretir. Hanımlar bile evinde he, ailece he, he, aile işletmesi olarak hem yemeğini yapabilir, hem çocuğuna bakabilir, hem temizliğini yapabilir.
Aile, aile işletmesi olarak gayet güzel yürüyebilir.
Bir taraftan da taşı kesebilir yani mesela bayanlar bile.
Deneyin, pişman olunmayacak.
Evet.
Hadi bakalım.
Tamam, çok teşekkür ederim hocam.
Başarılar.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
yirmi yıl önce sağlam bir iş ortağıyla çıkmıştın yola. Ama yeri geldi, ufak kaçamaklar için bir suç ortağı oldu sana. Belki bazen işin umduğun gibi gitmedi. O an bir dert ortağın vardı yanında. Kim bilirdi ki o bir gün heyecanlarına ortak olurken ertesi gün hayatının en büyük mutluluğuna ortak olacaktı. Aslında yirmi yıldır hayatına ortak oldu Doblo. Şimdi de yirminci yıl özel serisiyle birlikte nice yollara, nice hikayelere. World Mobil'i hemen indirin, kampanyaları kaçırmayın. Üstelik teknoloji alışverişlerinizde yüz lira World puan kazanın. Hem ev sahibi olup hem de yatırımınızı kazanca çevirmek ister misiniz?
Arkadaşlar bu taşımı daha önce izlemiştiniz. Ee, bu harika bir kesim yapmıştım. Türk elması diye. Diaspor taşı. Sevgili eşime Sevgililer Günü hediyesi olarak kesim yapmıştım. Bahattin ustamızın da eline koluna sağlık. Çok güzel bir çalışma yapmış. Çerçeve harika. Evet, sevgili eşimin Sevgililer Günü hediyesi hazır. Bundan sonra bu tür çalışmalarla birlikte olacağız. Kolyelik, yüzüklük ve küpelik olarak bu şekilde faset kesim ve e, kaboşon kesimlerle birlikte olacağız. Beni izlemeye devam edin. YouTube kanalımdan da takip edin. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Bütün beni izleyen e, sevgili arkadaşlarım, dostlarımın Sevgililer Günü kutlu olsun. Sağlıcakla kalın.
Yakut. Dur, ses çıkarma, video çekeceğim, tamam mı? Arkadaşlar bugün de güzel bir yakut çalışması yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu taşımız yakut. Yakut ve safir elmastan sonraki en sert. Sertlik derecesi dokuz dokuz buçuk olan taşlar. Arkadaşlar bu akşamki çalışmam serbest bir çalışma. Kendime göre özgürce bir tasarım yaptım ve ortaya öyle bir eser çıktı. Harika bir eser çıktı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir kesim.